Arkadaşlar selamünaleyküm, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir e, maç çevirmeyi planlıyorum. E, öncelikle ekran kaydedicisini evet birazcık değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü benim tabletimin ekran kaydedicisi çük gibi, çük çük. Pipi gibi lan, pipi. Yani tabiri caizse ayıptır söylemesi, çok kötü. Ondan sonracığıma önceki şeyde e, YouTube attığım videoda zaten orada da ufak bir ses kayması olmuş. Fakat o kadar belli olmadığı için de ben onu direkt dümdüz paylaştım. Ardından arkadaşlar belki bu güzel bir maç geçecek.
I got the triple elimination medal.
Belki ben bilmeyeceğim ya da ne bileyim belki de şu an bir yerin sesini yine kaydetmiyor. Cart curt o meseleler olabilir şu an. Niye abi bilmiyorum çünkü. Ardından ee, dediğim gibi önceki videoda zaten söylemiştim. Hemen ardından çok güzel bir gameplay videosu gelecek diye. Gelmedi. Yaklaşık beş altı el oynadım. Her birinin ayarını değiştirerek video yaptım. Artık yoruldum. Konuşamayacak hale geldim. Olmuyor babuş, olmuyor. İnşallah bu screen over'da, screen rover'da
Короче, типы сажаю, сажаю всех.
artık her neyse bunun adı, İnşallah öyle bir problemle karşılaşmamamız, karşılaşmayacağım. Konuş artık. Karşıla, karşılaş. Abi ben geri zekalı mıyım? Karşılaşmayız inşallah böyle bir problemle tekrardan. Konuşabiliyorum. Abi ben şuradan arabayı bulur tıkır tıkır giderim oraya. Kimse de bir şey yapamaz. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbam gümbam. Ee, benim karakter ilerlemiyor mu? İlerlemiyormuş. Ben bunu bin metrede anladım. Hiç sorma. Araç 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 araç. <clears throat> Yani elimizde bu var. İdare edeceğiz mecbur. Kuş sus. Bu arada arka tarafta muhabbet kuşunun sesi var. Yani benim sesimin yanında ufak bir terapi niyetine kullanın. Ne yapayım, kuşun ağzını mı bantlayayım? <coughs> Sanırım ördek burada çıkacak. Povin. Onunla da geçenki e, o hemen ilk attığım videodan sonraki videoda çok güzel bir sohbet döndürdük. Hani evet A sıfır e, Nar Texas İngilizcesiyle konuşuyorum ben. Nar Texas İngilizcesi nedir? Nar Mahallesi'nde öğrendiğin kadar bir İngilizce. Hello, how are you? E, şey mi? F me. F me nedir? Silk beni. Silk. Sallamak. Yanlış anlaşılmasın. Sallamak anlamında silk. Aha. Geri çık. Geri çık. Arkaya iki üç kişi indi. Fakat ya bir sus amına kodumun kuşu ya. Anasını siktiğim sus. Şimdi mi konuşasın geldi? Sabahtan beri susuyorsunuz pezevenkler. Siktirin gidin lan. İpnelere bak. Satacağım sizi. Sus. Sus. Birinin adı Ülük. Birinin adı Bülük. Kuşlarımın ismini. İkisini de çok severim. S bir I iki E üç F o ne amına şey gibi. <coughs> Hani okullarda Fatih'in şifresi var ya, ünlem bir Q E Z iki V S X üç E D C dört R F V yüzde elli altı. Nereden ezberledin diye sormayın. Bir günde ezberledim. Kanka bir saniye seri gelsene lan. İçeride kullanılamaz. Hadi be. Kıçım. Abi şundan direkt dört x'i bir çıkart. Geçenki çektiğim videoda zaten ee, rastgele aldığım dürbün yüzünden öldüm. O yüzden ben bunun riskini tekrardan alamam. <coughs> Abi ben bunu kendime nasıl basacağım bilmiyorum. Ha, iyileşmeye basıyorsun öyle. Anladım, tamam, okey. Ayarları değiştirmem lazım. Ver usta. Ne oluyor oğlum? Hah. Ben bundan başka alabiliyor muyum? Canlanma kartı. Süreli mi? Evet süreli. on üç dakika. on üç dakika ne ya? Şu roketi alacağım.
Kanka uç artık Allah için ya. Allah belanı vermesin. Vatan haini. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ah. Lazer. Ha. Şu an bence gayet güzeliz ya. Bir M dörde iş bitiririz. Kuş ne olur sus. Bak bak direkt camdan girerdi bu arada. Abi Scar, U M P, Scar, U M P. Oğlum başka silah mı kalmadı oyunda? Versene üç beş bir şey. Ya Uzi ne? M K, U M P. Yeter. Silah ver. A iki olmuşuz. U M P. Kanka yeter. Vallahi yeter. Ya başlayacağım bu kuşlara ya. Aha. Al usta. Oğlum ne oluyor lan bu kuşlara? Ananı satayım. Kavga ediyorlar. Kardeş büyük kavga var. Susun lan. Yuvanızı parçalarım sizin bak. Şimdi bu maç hedefimiz F O Win'i almak. Bu adam, Fuat kardeşimiz nerede pusuyor? Arap siktiğim. <coughs> Tamam ya. Bu kadar herhalde bura. Groza Muraza, Kar doksan sekiz. Onlara gerek yok. Burada ne var? Boş ver.
Bekle. Ananı. Tabana kuvvet. Kanka benimki niye uyuz gibi gidiyor ya? Tamam usta, burada başka bir şey yok. Yok abi, arkada araba yok. Gel kanka. Neyim var ya? <coughs> Bakalım bakalım. Şunu şuna tak. Kanka. Ben bir tane daha bundan. Hatta üç x'e gerek yok. Ee, bundan da değil ya. Bir tane bundan. Makinalı tabanca. Bakayım. Fişek atılmış. Kanka direkt fişeğe doğru gidiyoruz. Ya kuş bir sus Allah için ya. Oç. Arabamız da yok zaten. Aha. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Adam gördüm. Ali Efe Bayar. Team Case. Hadi kanka. Damn. Kuş sus ya. Çocukla konuşacağım.
Her neyse. Bitir kanka. Büyük ihtimal ses kayması oldu ya. Aa, bıktım ya. Vallahi bıktım. Bak kardeşim, gel yanıma da gel kardeşim. Adam akıllı bir araba da yok. Bak, drop yakın düşmüş. Tahminlerime göre ben yanılmam. Ben yanıldım. O ne lan? Şu Şuradan bir arkadaş sıktı da. Abi burada değişik şeyler oluyor. Ama drop, ama adam yapma be. Drop adam. Kalem mi? Gördüm. Bu ne amına? Bu ne oğlum ya? Ya Mito. Ya Kur'an'ıma bunlar bizim başımıza beladır o. Bekle. Tamam. Çok gidemezsin. Oha. Oğlum oraya kadar. Ben niye üstünde, ben niye tutunarak gidiyorum da bu altına bastı gitti. Ben seni o arabaya bindirtmem.
Arkadan yiyorum. Ananın ki. Abi elim ağrıdı ya. Bayağıdır oyun oynamadığım için. Şöyle bir geçeyim. Ben şuraya doğru giden birini gördüm. Hani bayağıdır gerçekten oyun oynamadığım için <clears throat> elim ağrıdı. Çok ciddi şekilde elim ağrıdı. Ana senin amanı, benim anamın ne suçu var? O ne? Amansız. Bir dakika ya, benim elimi hiç falan çıtlatmam lazım. Tamam. Ah elim ağrıdı. Elim ağrıdı lan. Arkada dur o. Bir şey diyeceğim. Penguen çıktı mı lan? Kulaklık düzeltiyorum. Tamam okey. O penguen çıktı herhalde de benim haberim yok ya. Bir dakika. Gördüm seni. Gördüm. Ben buradan net birini gördüm.
Bana sıkıyor. İçeri kaçmam lazım. Kanka bak yemin ederim sana bir kıl oldum. Gördüm. What the fuck? Arkam. Arkam. Evet arkam. Tamam. Bekle. Gördüm. Elim ağrıyor. Tamam ya.
At. Koy. Hatta bunu koy. At, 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 at. Tamam. Neyim var? Tamam. Şu Joker var ya. Joker'de güzel loot olabilir ya ama.
Ne yapıyor eşek? Ne oynuyor?
Ha?
Ne oynuyorsun P U B G?
Yok be, video bakıyorum.
Kalk kalk oradan bir temizle ha.
Tamam. Aileden dolayı ailenin yanında oyun oynayamadığın için mecburi olarak kaçak kaçak e, yerlerden oynamak zorunda kalıyorsun. Ve buradan da bir ateş sesi geldi. Çok sonradan duydum ama olsun, şuradan önlerini belki kesebilirim. Abi pengueni alamadım ya, ben ona üzüldüm ya. Dur bakayım. <clears throat> Benim ee, dur, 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 dur bakayım. Abi benim acilen birazcık daha adam vurmam lazım. on iki kill yetmez. Bekle. Abi oturduğum yer şu an hiç rahat değil. Burada bayağı bir şey dönmüş. Şu etrafa bakıyorum da. Ayak sesi. Evet, çok ufak bir ayak sesi aldım. Şurada biri var. Bekle bekle bekle. Herhalde burada başka adam yok ya. Evet, yes go. Evet. Bu Kevin'lar kim amına? Kilimi çalma. Birazcık da şu taraftan ateş ediyorlar. Sanırım oraya baskın yapacağım. Şuradan ayrı bir ses geldi şu taraftan.
O öldü. O net öldü de. Diğer dangalaklar nerede acaba? Abi oranın içindeler herhalde ya. Şöyle genişlemesine etrafa bakacağım. Onlar bana bakmadıkları için şu an onlarla ilgilenmeyeceğim. O ne lan? Abi senin ölmen lazım ama. Sen neye sıkıyordun? Şurada biri mi var lan? Yani çok azıcık küçük küçücük minicik bir kafa gördüm gibi. Hadi. Sen de gittin. Başka? Son iki ya. Son iki çok güzel maç geçirdik bence. Ellerimize kollarımıza sağlık diyelim. Ama bu son iki adam nerede olabilir? Drop'a doğru bir gidelim. Bu ne? Aa, üstüne böyle çıkılıyor. He. Anladım. Okidoki. Şuradaki loot'tan biraz mermi. Sonra da pika poka çuku. Çuku çuku çuku. Pipi. Düşmana buz topu atacak halimiz yok. Hemen bir silah değişikliği. Çat çat.
Direkt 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 direkt. Kanka neredesiniz lan? Biri alana gitti. O da alana gitti. Aa, aa, aa. Diktim kaleyi. Diktim kaleyi. Dikemedim kaleyi. Diktim kaleyi.
We're the best.
Aa, penguenlere bak. bir, iki, üç ayı gelmiş. O ne lan? Domuz sandım seni. Hadi zafer dansı. Hı? Evet. İşte bu. Yandan yandan. Biraz da soldan. Alttan verdik, üstten aldık. Alttan verdik, üstten aldık. Kıvır götü, kıvır götü. Alttan, alttan, alttan. Verdik, verdik, verdik. Doma. <laughs> Doma. <laughs> Domalıp işi bitirdik. Götü kıvır, kıvır. Domal, domal, domal. Götü kıvır, götü kıvır. Domal, domal, domal. Üstten verdik, alttan verdik, yandan verdik, her yerden verdik, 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 biz verdik. Başkası da veremez. Aman aman, domal domal. Hop, domal domal. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Kendinize dikkat edin. Bay bay, görüşürüz. Öpülüyorsunuz. Bay.